Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Günlüğü'nün 11. bölümünü özel çekiyoruz. Aslında bunu biliyorsun salı günleri canlı yayında yapıyorduk. Ama bugün bir değişiklik olsun istedim çünkü yarın çok farklı bir konsepte World of Warcraft'ın mobil oyunu açıklanacak. Ona da birazdan değineceğiz ama benim aslında paylaşmak istediğim haber biliyorsunuz bu hafta içerisinde bizim en azından Türk topluluğu için çok önemli olan bir haber. Dolayısıyla bugün Azeroth günlüğünü offline video kaydı olarak çekiyorum. E, isterseniz haberimize geçelim ve haberimiz biliyorsunuz ki biz Türk oyuncularını heyecanlandıran bir haber. Geçtiğimiz günlerde Battle.net'e Türkiye'den bağlanan oyuncular için onların mail adreslerine bir mail geldi. Hatta birçok takipçimiz de bu maili benimle paylaştılar. Bu nedir abi, bir bilgin var mı şeklinde, bana gelmemişti çünkü. Mailde de görebileceğiniz üzere bu mailin bir kopyası Battle.net'te 4 Mayıs 2022 tarihinden itibaren yeni para birimleri devrede olacak. Bu ne demek arkadaşlar? Battle.net aynen mailde yazdığı gibi platformun desteklemiş olduğu para birimlerini zaman zaman gözden geçiriyor, güncelliyor ve önümüzdeki Mayıs ayı içerisinde de son yapmış oldukları değerlendirmeler sonucunda yeni para birimlerini platforma katma kararı aldıklarını duyurdu. Bunların arasında 4 tane para birimi var. Gürcistan larisi, Türk lirası, Kazakistan tengesi ve Ukrayna hryvniası. Ve dolayısıyla arkadaşlar bizim Türk liramız da Battle.net'e girmiş oluyor. Şimdi bu ne anlama geliyor açıkçası? Önce ondan bahsedelim. Bir kere Türk lirasının Battle.net'e giriyor olması demek artık biz bu oyunu Türk lirası olarak ödeyebileceğiz anlamına geliyor. Bu en önemli gelişmelerden biri. Artık bizim için oyunun içerisinde verilen hizmetlerin değeri Türk lirası olarak belirlenecek. Fakat şimdi tabii bir tartışma konusu da oldu. Bu geçtiğimiz cuma günü bu açıklandı. Fakat hani fiyatı ne olacak, ne kadar belirlenecek, bu Türk lirasına çevrilecek ama şu anki kur üzerinden mi çevrilecek yoksa çok daha yüksek bir fiyata çevrilme ihtimali var mı? Yoksa bir yerelleştirme de yapılacak mı? Bununla ilgili bilgimiz net olarak yok. Bir kere bundan başlayalım. Yani normalde biliyorsunuz 13 euro ödüyoruz mesela World of Warcraft'ın aylık ücreti için. Bunun tam olarak bugünkü kurdan Türk lirası karşılığıyla mı Türk lirasına çevrilecek? Yoksa Türk lirasına çevrildikten sonra ülkelerin alım gücüne göre bir ayarlama yapılacak mı? Bu konuda bilgimiz yok. Fakat fiyatta yerelleştirmenin olabilmesi için bizim bir kere bu oyunu Battle.net üzerinden Türk lirasıyla ödeyebilir halde olmamız gerekiyordu. En azından bunun, yani bu zemin hazırlanmış oldu. Buna sevinebiliriz. Öte yandan bakacak olursak da arkadaşlar 4 tane para birimi var burada. Ve bu 4 para biriminin bağlı olduğu ülkelerin de ekonomik durumları hani çok iç açıcı durumlar değil. Hatta bunlardan bir tanesi son zamanlarda biliyorsunuz Ukrayna, Rusya ile olan savaşıyla gündemde ve buradaki hem halkın zor durumda olması hem buradaki insanların zor durumda olması hem de ekonomilerinin de bu savaş doğrultusunda üretimin aksaması, insanların refah düzeyinin azalması gibi neticelerden ötürü onların da ekonomisinde ciddi bir durum, düşüş söz konusu. Dolayısıyla buradaki ülkelere baktığımızda da aynı Brezilya'da, aynı Arjantin'de, aynı Rusya'da yapıldığı gibi o ülkedeki insanların bu oyunu ödeyebilecekleri bir tutara indirgenme ihtimali yüksek gözüküyor. Aynı zamanda birebir çevrim bile olsa, diyelim ki birebir çevrim oldu ya da herhangi bir yerelleştirme yapmadılar. Alım gücüne göre bir yerelleştirme olmadı. Böyle bile olsa bugünkü kurdan Türk lirasına çevrildiğini düşünürsek bu da bizim için bir kar. Neden bir kar? Çünkü ekonomimiz döviz karşısında, özellikle euro karşısında para birimimizin değerini belli bir seviyede tutamadığımız için, ki yıllardır da böyle süregelen bir şey var. Yani Cumhuriyet tarihimiz hep böyle geçmiş. Dolayısıyla hani başlangıçta belirlenen tutar ne ise bundan sonraki bir yıl içerisinde de Türk lirası tutarı üzerinden bu ödemeyi yapabiliyor olmamız, eğer bizim para birimimizin dövize karşı, euroya karşı değer kaybetmesi durumunda bizim sabit bir fiyatla gene bunu oynayabilmemizi sağlayacak. Yani ne demek istiyorum? Mesela atıyorum bir sene öncesini düşünürsek, mesela 2021'in Mayıs ayında euro ne kadardı? Şimdi euro ne kadar? Mesela 10 lira civarındaydı diyelim ki geçen sene. Şimdi 15 lira civarında. Dolayısıyla bir yıllık süreç içerisinde hani bir de lineer olarak arttığını düşünün. O spike'lardan da etkilenmediğinizi varsayalım. Lineer olarak artmış olduğunda bile bir kar elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla enseyi karartmaya gerek yok. Yani sadece bu mailden anladığımız kadarıyla Türk lirasına sadece geçmiş gözüküyoruz. Herhangi bir değişiklik yokmuş gibi gözüküyoruz ama en kötü senaryoda bile kârdayız artık. Yani euro ile ödemeyeceğimiz için kârdayız. Ama umarım ki Blizzard En azından Türk lirası için bu oyunun aylık ücretini belirlerken de o ekonomiyi ve o ekonomi içerisinde olan ülkelerde alım gücünü de göz önünde bulundurarak bir fiyat belirler. Çünkü bir fiyat belirleyecek şu an Türk lirasına geçildiği için. Yani artık 13 euro ödemeyeceğiz biz. Bir Türk lirası ödeyeceğiz. Bunun kur karşılığını da eğer Blizzard yaparsa güzel bir fiyattan çok çok güzel olur. Yaparsa ki senaryoda ben 50 lira ile 100 lira arasında bir ücret olabilme ihtimalini düşünüyorum. Yani daha iyi olursa tabii çok daha iyi olur ama 50 lira ile 100 lira arasındaki bir ücrette de oyuncular en azından hani 100 lira bile olsa %100 karlı olmuş olacaklar. 200 liranın üzerinde şu an biliyorsunuz aylık ücreti. Dolayısıyla 50 lira ile 100 lira arasındaki bir ücret de bizim için güzel olur diye tahmin ediyorum. Zaten 2 gün kaldı. Hep beraber göreceğiz. Bu arada başka sorular da var bununla ilgili olarak. Mesela balansımıza ne olacak diye bir soru geliyor. Şimdi bundan sonra anlatacaklarım arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü Blizzard'ın nasıl bu olayı işleyeceğini ben de bilmiyorum. İnsanlar soruyorlar. Mesela elimde şu an Blizzard'ın balansında 50 euro var. Ben bunu ne yapayım diye soranlar oluyor. Şimdi hangi kurdan Türk lirasına çevirecekler onu bilmediğimiz için bu konuyla ilgili ben çok fazla yorum yapamıyorum. Fakat eğer benim balansımda 50 euro olsaydı ne yapardım diye düşünecek olursak ben arkadaşlar harcamazdım. Ama siz eğer euro karşılığında euro olarak buradaki tutarı harcamak istiyorsanız harcayabilirsiniz isterseniz. Burada Blizzard'ın iki seçeneği var bence. Bir, oradaki euro balansını kur olarak hangi kura çevirecekse Türk lirasından o kurdan Türk lirasına çevirecektir. Yani günümüzdeki kurdan değil. Atıyorum mesela orada mesela 1 euro 15 lira diyelim kabaca. Kabaca. 50 euronuz var. O direkt 750 euro olacak anlamına gelmiyor. 750 lira olacak anlamına gelmiyor. 750 liranın daha altında bir senaryoda o kur farkı olduktan sonra da gene bir kaybınız olmaz. Çünkü atıyorum mesela 1 euro 2 lira conversion'ı yaptılar diyelim ki. İnşallah öyle bir şey olur da diyelim ki öyle oldu. Mesela 13 euro yerine artık aylık ücret 26 lira olacak. Sizin de 50 euronuz vardı. Artık o 100 TL olacak. Burada bir şey kaybetmiyorsunuz. Çünkü siz o 50 euroyu zaten dışarıya real money olarak çıkartamıyorsunuz. Bu yasak. Yani benim orada 50 eurom var, benim 50 eurom var demek değil. Blizzard'ın ürünlerine harcayabileceğim bir 50 euro var.
Dolayısıyla eğer bugünkü kurdan hesaplarlarsa ve 50 euroyu 15 lirayla çarparlarsa o zaman aylık ücret de 200 lira olacaktır. Gene bir kaybınız olmuyor. Ama mesela 1 euro 2 lira aldılar diyelim ki 50 euroyu 100 lira yaptılar. O zaman da alacağınızdan herhangi bir şey kaybetmiyorsunuz. Fakat burada kazanabileceğiniz şey şu. Eğer euroyu bugünkü kurdan çevirmeyip de kendi kafalarındaki kurdan bizim alım gücümüze göre çevirirlerse o zaman belki alacağınız bir mount, elde edeceğiniz bir efendime söyleyeyim yani bir servis daha ucuza alabilme ihtimalinizi doğuruyor şimdiden. O yüzden ben olsam öyle yapardım ama yatırım tavsiyesi değildir. Daha sonradan gelip beni bulmayın. 50 eurom varsa ben o 50 euroyu hesabımda tutardım, saklardım. Şimdi ben böyle düşünüyorum ama bir de şöyle bir soru da geliyor. Abi benim mesela atıyorum 5 milyon gold'um var. Ben onu balansa çevireyim mi euro olarak şu an? Çünkü Türk lirası geldiğinde o milyon gold'u euroya çevirip de euro Türk lirasına dönüştüğünde oradan kâr edebilir miyim diye düşünen arkadaşlar var. Ben burada şöyle bir tavsiyede bulunurum ya da tavsiyede bulunmuyorum aslında. Kendim olsam nasıl yapardım öyle söyleyeyim. Riski bölerdim. Yani mesela 5 milyon gold'um mu var? Bu 5 milyon gold'un 2 milyon gold'unu balansa aktarır, 3 milyon gold'u elimde tutardım. Eğer Blizzard bizim alım gücümüze göre bir kur belirleyip de o euroyu Türk lirasına çevirirse kârda olurum. Eğer öyle bir şeyi belirlemezse o zaman da benim gold'um, oyun içi gold'um, oyun içi gold olarak kalır ve eğer ben aylığımı ödeyeceksem de oyun içi gold'la öderim. Dolayısıyla buradaki riski de bu şekilde böleriz. Umarım güzel olur. Türk lirasının gelmesi tabii ki de her daim sevindirici. Tabii bu haberi sevindirici karşılayamayan arkadaşlarımız da aramızda olabilir. Onların da kafalarında bazı soru işaretleri var bununla ilgili olarak da. Hani oyunun daha ucuzlaması, oyuna girecek olan Türk oyuncuların fazlalığı oyunun kalitesini düşürür mü gibi. Bu konulara hiç girmiyorum ben çünkü bu konular farklı tartışma alanlarının konusu. Ben elimden geldiğince bu oyunun çok daha fazla oyuncu kitlesine erişmesini ve oyunu oynayamayan oyuncuların da bu oyunu oynayabilmelerinin sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar çok oyuncu oynarsa bu oyunu bizim için o kadar iyi olduğunu düşünüyorum yani. Dolayısıyla Türk lirası hayırlı uğurlu olsun. Zaten 4 Mayıs'a çok az kaldı. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz zaten nasıl bir kur farkıyla Türk lirasına geçileceğini.
Eğer oyundaki alım gücüne göre de ayarlanırsa uzun zamandır hani Blizz Fix the Price zamanlarından beri tırnağımızla, dişimizle sesimizi duyurmak istediğimiz o hep beraber bizim toplulukça yapmış olduğumuz bütün aksiyonların meyvelerini almış olacağız umarım. Bu da zaten sevindirici bir gelişme. Türk lirasını geçtikten sonra en önemli haberlerden biri arkadaşlar, biliyorsunuz ki yarın Mobile Game Reveal var. 3 Mayıs'ta Pasifik saatiyle saat 10'da, Avrupa saatiyle 7'de, Türkiye saatiyle 8'de mobil oyunun ne olduğu açıklanacak. Bunu da heyecanla bekliyoruz. Yarın yayında olacağız, canlı yayında. Canlı yayında reveal.blizzard.com sitesinden gösterilecekmiş yeni mobil oyunun ne olduğu. Biz de heyecanla canlı yayında bu yeni oyuna bakacağız. Yani çeşitli tahminler var bununla ilgili. İşte bir RP oyunu olabilir. İşte neydi o? Shadow Legends gibi böyle karakterleri kastığımız ve onları savaşa gönderdiğimiz bir oyun olabilir deniyor. Pokemon Go tarzı bir oyun olabilir. Battle Pet'lerimizi oynayabildiğimiz bir oyun olabilir deniyor. Ben belki bulmaca tarzında bir oyun yapabilirler. Zereth Mortis'teki bulmacaları çözdüğümüz gibi öyle bir Warcraft dünyasında geçebilen, Candy Crush'a benzeyen bir oyun olabilir. Yani yelpaze geniş. Tabii ki de söz konusu Warcraft olunca insan merak etmeden edemiyor. Böyle bir mobil oyunun nasıl olacağını. Oyunun çıkış tarihi belki açıklanabilir. Ne zaman çıkacağı. Oyunun kendisi zaten açıklanacak nasıl bir oyun olduğu da. Belki çıkış tarihiyle ilgili de bir fikir elde edebiliriz. Fakat tabii dediğim gibi heyecanla bekliyoruz yani. 3 Mayıs'ta Türkiye saatiyle saat 20'de bu açıklanacak. Bunu da twitch.tv/Egzolinas kanalında hep beraber izleyebiliriz eğer bu heyecanı beraber paylaşmak isterseniz. Bugün dediğim gibi özel bir bölümdü. Çünkü bizi ilgilendiren çok önemli bir konu vardı ve yarın da normalde Azeroth günlüğünü canlı yayında çekeceğimiz bölümde Mobile Game'in Reveal'ı olacak. O yüzden bunu böyle off the record kaydetmiş oldum. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Hem Türk lirası ile ilgili sorularınız varsa, yorumlarınız varsa bu bir YouTube videosu olduğunda yorumlar kısmına iletmekten çekinmeyin. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de videomuzu beğenmeyi, eğer hala abone olmadıysanız da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.